Evet değerli gençler, yeni dönem L G S hazırlık sürecimiz nasıl gidiyor? Ders çalışmalarımız, planlamalarımız iyi bir lise için yapmamız gerekenleri nasıl yönetebiliyoruz? Şu an kendinize bir sorun. Öğrenciyiz ve öğrenmemiz gereken, yapmamız gerekenler var. Ve bunu yapmamız gerekenleri yaptığımızda bir yıl sonra, yani Kasım'ın yirmisinde kendinizi daha huzurlu hissedebilirsiniz. Ya da hu-, daha huzursuz, daha mutsuz. Peki bu huzursuzluğun sebebi ne? Öğrenmenin, öğrenci olmanın gereğini yaptığımızda L G S'deki başarımız iyi bir liseyi, fen lisesini kazandıracak ve biz hayallerimize ulaşacağız. Ertelediğimizde, vazgeçtiğimizde, pes ettiğimizde ya da dikkatimizi başka alanlara kaydırdığımızda yine istediğimiz liseye gitmediğimizden huzursuz ve mutsuz olacağız. İşte burada yapmamız gereken kesinlikle şu. Bugün yaptıklarımız gelecekteki yapacağımız mutluluğa hizmet ediyor mu? Sorun kendinize. Eğer hizmet ediyorsa yapmaya devam edin. Telefonla oynamaya, sosyal medyaya, YouTube'a interaktif şekilde katılın. Ama yapmanız gerekenleri daha net görmek istiyorsanız biz buradayız. Gerekli bilgilendirmeleri sizinle sık sık yapacağız.